Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben bu şeyin e, kabın mı ne diyeyim işte cam şeyin üstüne böyle bir resim çizeceğim, şöyle işte bir şeyler çizeceğim. Sonra şuraya batıracağım. Bakalım olacak mı? Bakayım, başlıyorum. Çizdim arkadaşlar. Bakıyorum olacak inşallah. Bakalım. Oluyor da kafa çıkmadı. Yani şöyle göstereyim. Şu şimdi çizdiğim resim, şu önceden çizdiğim resim. Burada çöp adam var. Burada da yani çöp adamın şurası galiba bacağı olabilir. Şurası bacağı, şurası kolu falan olabilir. Ee, yani çizmeyi denedim. Bir daha deneyeceğim ama oluyor. Şöyle silmem lazım. Yanımda bez getirmiş. Şöyle bir daha çiziyorum arkadaşlar. Nemli ya bu. Nemsiz olması gerekiyor ki olsun. Gitti, tamam. Yani nemsiz de denmez. Çok böyle şey yapmadan hafiften çizdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çubuk adam. Batırıyorum. Olur inşallah. Umarım yavaşça, yavaş bir şekilde şöyle. Gelme. Gelme çubuk adam. Heh, oldu. Öbür şu çöpü de aldım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yüzen çubuk adamımız. Bu da yüzen kafası kopuk çubuk adamımız. Ee, şurada nokta. Şu nokta. Evet işte. Deney başarılı. Bay bay.